Çelikyürek kasmadan 7800 can yaptık arkadaşlar. Yeni tekler miyim acaba? Tekledim. <laughs> Arkadaşlar bugün top lane'de chogath oynayacağız. Karşımızda ayı bir. Şöyle bir üzerine oynayalım bakalım. Kha'Zix geliyor. Verdim Ignite'ı. Gerisi sende Kha'Zix. Flash'ta atılırdı yani ilk kan için arkadaşlar. Şöyle bir base'imizi atalım. Hemen bir tane mana eşyasını çekelim. Mananız varsa bu karakterle yapabileceğiniz şeylerin sınırı yok. Önceki chogath videolarımda her zaman Eğri'yi çağır ya da ne bileyim daha farklı bir ürünle giriyordum. Şimdi keskin sağanakla oynayıp E fullleyeceğiz arkadaşlar. Bu ürün Cho'Gath'a mükemmel gidiyor. E'yi bastın, 3 defa hızlı vuruyorsun. Rakibin canı kalmıyor. Geldim dümdüz minyonlara vuruyorum. Sonra voleye döndüm. Canının bayağı bir kısmı gitti değil mi? Rünleri birebir aynı girin bakın. Şurada gösteriyorum arkadaşlar. Küçük rünler böyle. W'si geçtiğine göre oynayabiliriz üzerine. E indirebilir. Tamam, bir tık daha geride oynayacağız. Bekleyelim. Otomatik saldırı attım bir tane minyonu kesebilmek için. Burada da şöyle bir W. Devamında minyonlarımızı alacağız. Onu alamayacağız. Çok zor değil arkadaşlar. W'su rakibi susturuyor. E'si zaten düz vuruş sağlıyor yani. Atamazsanız ayıp size. W attım. Hızlı hızlı E'leri indirdim. Bir Q. W atmayı deniyor, öldü. Oyun başında aldığım şu safir kristal o kadar çok işimize yarıyor ki. İlk yetenek E fullleyeceğiz. Her zaman W fullleyen taowb. Şimdi E fullüyor bakalım. Base atalım. Arkadaşlar base'inizi attıysanız bir kuvvet kitabı, bir tane karamür, bir tane de totem. Bu aralar videoları çok güzel destekliyorsunuz. Yine beğeni atarsanız çok güzel olur. Hoşunuza gitmezse dislike atın. Siz beğeni attıkça videolar öneriliyor. Ana sayfaya düşüyoruz. Algoritmaya giriyoruz. İstediğiniz bir şampiyon varsa yorumlarda belirtin. İstediğiniz bir kostüm ya da ne bileyim oynanış tarzı çekeriz arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok değerli. Hepsine tek tek kalp atmaya çalışıyorum zaten. Voli yine geldi. Şöyle bir W atalım. Ya kaslarız, sıkıntı yok. Bir dahakine kendi ölecek. Potumu bastım. Bir Q daha. Şimdi 5 level olacağım. E'ye bir tane daha vereceğim. Gördünüz mü arkadaşlar? Q bile basamıyor. Yani Volibear'ları da Cho'Gath'la ezebiliyorsunuz. Totemimizi attık. Şimdi ultimiz geldi. Ne yapacağız artık? Gideceğiz. Kuleden bir kule altına alalım. Sonrasında yolda Volibear'a hasar vermeyi deneyeceğim.
Arkadaşlar çok fazla minyon kaçırdı. Biz de base'imizi atalım. Ultiyle minyon yedim. Şu an var ya deli dehşet öne geçtik. Buradan bunu aldım. İlk eşya Hextech füze kemer alacağız. Cho'Gath'a kasabileceğiniz bir sürü build var. Mesela gidip asırık sopa da kasabilirsiniz. Hextech füze kemer. Hatta Vadi Aran kasıp buradan sınırsız AP bile kazanabilirsiniz. Totemimize göz diken bir Volibear. Oğlum iyi oynadı ha. Hiçbir şey basamazsın kardeşim. Yeteneklerin gelmesini bekliyoruz bir yandan. Buraya abartmayacağız. Dakika 6'dayız, 50 ses. 4-0. Bir yanlış hareketimize ölme ihtimalimiz yüksek. Base'imi attım, bunu çektim. Füze kemeri statları çok iyi arkadaşlar. Bakın 20 yetenek hızı, 300 can. Üzerine 70 yetenek gücü. Bu size hem tank yapıyor hem yetenek gücünüzü arttırıyor hem de mobillik veriyor. Yani füze kemeri basıp Volibear'ın Q'sundan çıkma ihtimalimiz var. Eğer gidersem sıvışma ayakkabısı çekersem. O da geldi kulemizi yıkıyor. Gördüm hasarı. Üzerime oynamak isteyecektir. Ve milyonlara bir Q. Bir tane daha E verdim. Bir güzel yedik. Ultisini basamadı. Hasar görüyorsunuz değil mi? İnanılmaz saçma değil mi arkadaşlar? <laughs> Minyon kesme hızına bakın. Ultimden bir dakika geçmedi diyor. Rünlerden bunu aldık çünkü. <laughs> Nasıl atıyorum tekrar? Adam rage oldu şu an. Bakın base'imizi atıyoruz. Rakip minyonlar anca geliyor. Buradan bunu çekeceğim. Buradan bunu çekeceğim. İlerleyeceğim. 6 tane karamür siteğimiz olduğu için de 6 çarpı 4 24. Toplamda bize 39 AP veriyor arkadaşlar. 350 altın verdiğimiz eşya. E'sini yemedim. Tekrardan geldik. Ulan inanılmaz eğlenceli hasardı. Yemek yiyenler sizlere de gördüm, afiyet olsun.
Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Güzel oynadı ha.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
İşte bir hatalı oynayışta Voli size bunu yapabiliyor.
Siz de ona bunu yapabiliyorsunuz. Lan ultiyle yedim de nasıl ölmedi ya? Bazen bana böyle unlucky şeyler oluyor arkadaşlar. Size de oluyordur mutlaka. Oyundaki ilk kuleyi indiriyoruz. Irelia'nın move'ladığını gördüm. Umarım kule altını boşluğa gitmez. İkinci yetenek W fullüyoruz. Yedim.
Kendini aştın. Buraya kadar.
Flash'ını aldık. Bu bastı mı? Basmadı. Arkadaşlar bunun stun'ı var, E'si yavaşlatıyor. Bunun W'su yavaşlatıyor. Bunun E'si ultisi. Bunun W'su E'si. Bunun ultisi W'su Q'su. O yüzden bize bir Merkür lazım. Kurtçuklarımızı verdik. Benim için League of Legends'da en önemli şey şu an kurtçuklar ya.
Rakip seriye bağladı.
Sanırım Kayn halen burada. Çünkü Volibear bir anlık üzerimize oynadı. Rakip üçledi. Arkadaşlar tekrardan geldik. Voli'ciğim zıplamayacaksın mı? Sal da hadi artık kuleni alayım ya. Flash W Ignite ulti ölebilir.
Bir rakibi katletti.
Bir kez daha yedik. Şu an bonus olarak 600 can veriyor bize. 2700 canımız var. Dakika 12'de. Bakın rünleri de gördünüz, mutlaka aşırı büyüme giriyorsunuz. Yoksa olmaz yani. Boy muhteşem canlara ulaşacağız.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
İlk kuleyi indirdim, ayakkabım 5 büyü direnci daha kazandı.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oğlum bu ne böyle? İyi o zaman biz de gidelim çivi falan kasalım değil mi arkadaşlar? Oğlum ring atıyorum o kadar ya.
Takımından biri katledildi.
4-2 eleman gitti, Volibear öldü. 0-8 Volibear 1-8 oldu. Oo. Arkadaşlar bu yine geliyor.
Bir rakip katledildi.
Havada.
2'de 2.
6-1 oynayan Irelia'yı çok güzel bir şekilde kestik. Kule niye bana döndü diyecektim. Dikenlim var çünkü.
Bir rakip katledildi.
TaoWB olsanız da bazen böyle hatalar yapılıyor. <laughs> Baksanıza. Arkadaşlar bizim için önemli olan şu. Neredeyse bakın 10 CS per minute'e yakınız yani dakika başı milyona. Var ya karşımızda kimse duramayacak. Şu an 180 armorumuz var zaten. Çivili alacağım. Donmuş yürek alacağım. Hem ellerini kaldıramayacaklar hem de bana vurduklarında kendileri hasar yiyecek. Irelia'ya ne zaman baksam bana doğru geliyor.
Bir rakibi katletti. Takımın bir kuleyi yerle bir.
Eyvallah Sorakacım.
Seriye bağladı.
Adamların hepsi tanka fokus atarsa bu şekilde ölürler. 1080 ilave can geliyor. Bunu da yiyelim.
Takımından biri
Arkadaşlar kulenin boyunu geçtik bu arada. Neyse ben bir base'im atayım, şımarmayayım.
kulen yerle bir oldu.
Bunu her dediğimde kenara 5 dolar atsaydım şu an zengindim. Tabii ki şımaracağız. Şu Volibear'ı da yiyelim hadi. Lan gel buraya işte bir yiyeyim seni. Hayır ya.
Bir rakip katledildi.
Base atacağım diyen taowb halen ilerliyordu. Takım oyunu kaybetse bile umurunda değildi. Bot lane'imiz 4-8 oynuyor. Midimiz 3-3. Kha'Zix de deniyor bir şeyler. Geldik aldık, base'imizi atalım. Çok manyak tank olacağız arkadaşlar. Öyle böyle değil yani, izleyin. Şimdi çiviliyi bitirdim. Buradan bunu bitirdim. Ayakkabıyı aldım. Bir tane de bundan çeksek nasıl olur? Bak bunu çekelim, sonra bir tane de Jak'Sho çekelim. Hiç ölmeyelim.
Bir rakip
Ejderi yeriz. Ultimiz 1480 vuruyor.
Yiyemedim ya. Güzel arkadaşlar, Atakan'da yedik. İrelia'yı böyle de keserim de. Bu ultimiz olmadan agresif oynamayalım. Adam da mahvolmuş var abi. Ondan dolayı damage yiyeceğiz.
Bağladı.
Nom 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 nom. 7-4 oynayan İrelia'yı bir güzel yedik. Yani Jin Bey isterseniz siz de yerim. Buradan bunu çektim. Chogath için Mejai de güzel bir eşya. Niye derseniz %10 hareket hızı veriyor ve yani çok ucuz bir eşya. Bedavadan AP kasıp herkes tekliyorsun. 13. yükümüzü aldık şu an. 2080 ekstra can geliyor. Arkadaşlar 5100 canımız var. Acaba bir tane de var mı alsak? Bakın çelikyürek bile almadan bu canlara ulaştıysak.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Daha sıça basmayacağım ya. Aha, kendini kesen bir Jhin var.
Durdurulamıyor.
1v3 atıyor çok rahat. Şu Jhin'i yer miyiz ya? Çaktırmadan gitsem. Base atıyor şu an.
Kulen yerle bir oldu.
Hangisi geldi? Arkadaşlar param buna yetmiyor. O yüzden güneş ateşi kalkanı alacağım. Yakacağız elemanları. Ne kadar canınız varsa bu eşya da o kadar fazla vuruyor. Yani çivili üzerine bunu kullanacağız. Dakika 25, 15 sitemizi kastık. 5791 canımız var. 300 armor, 99 büyü direnci. Ya normalde bu build'de birazcık daha büyü direnci almanız lazım. Çünkü karşıda bu da AP vuruyor, bu da AP vuruyor. Thresh'in yetenekleri. Kayn bile pasiften AP vuruyor. Ben bu build'in en çok şu yönünü seviyorum arkadaşlar.
Takımından biri katledildi.
Sadece iki tane eşyanız var AP veren. Bunlar sayesinde deli gibi hasar çıkarıyorsunuz.
Takımından biri katledildi.
Üzerine can verdikleri için tank oluyorsunuz. Bizimkiler yine ölmüş.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Nom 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 nom.
Aman vermiyorsun.
Kulen yerle bir oldu.
Güzel de. Kulelerden hasar yiyoruz ama yemiyoruz.
İnhibitörün havaya uçtu.
Kardeşim sizin de imtörünüz havaya uçtu. Baronu verdik. Duvardan gelen kaynı yer miyiz ya? Ne diyorsunuz? Oğlum adamı kalkanla bile alamadım lan. Hala alamadım. Şeytan diyor. Şunu sat, onun yerine bir tane Warmog çek. Hadi o zaman şeytanı dinleyelim. 7300 canımız oldu.
Bir rakip
Geldim canlarım, geldim.
takımından biri katledildi.
İyiyim.
Durdurulamıyor.
O da öldü.
2'de 2.
7800 can. Çelik yürek kasmadan 7800 can yaptık arkadaşlar. Tekrardan geldik. Buradan bitirelim bakalım. Bot lane'imiz 5-15 oynuyor. Alıştık zaten feedleyen bot lane'lere. Sıkıntı yok.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Volibear'ı yemeye çalışalım. Ultimiz kaç vuruyor? 1341.
Bir rakip katledildi.
Nom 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 nom.
Destan yazdı.
18 stack. 2880 can.
Takımından biri katledildi.
Ve bu ulti 31 saniyede geliyor arkadaşlar.
Takımın bir inhibitörü havaya uçtu.
Nom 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 1350.
Destan yazdı.
Burada birazcık bekleyelim, canımız dolacak zaten. Kha'Zix trolledi. Onu yiyeceğiz ya.
Destan yazdı.
Yeni tekler miyim acaba? Tekledim. <laughs> Çok zevkliydi. 8300 canımız var arkadaşlar.
Rakip katledildi.
Adam oyunu tek başına kaybettirdi lan diyor. <laughs>
Takımın bir kuleyi yer.
Üzgünüm Soraka.
Takımından biri katledildi.
Gel sen de bir yiyeyim.
İyiyim lan seni.
Takımından biri katledildi.
Bu dev yalnız bir daha ölmez arkadaşlar. Nom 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 nom. <laughs> 4500 gold'umuz var. 21 stack, 3360 can. Mavi de aldık. Bunu iyi ya. Arkadaşlar 22 stack yaptık. 8300 canımız var. Bir base atalım. Derken rakip takım FF attı. Harika bir maçtı. İnanılmaz eğlendim ya. Mutlaka like'ınızı atın. Hoşunuza gitmesi dislike'a çevirin. Hasar tablosundayız. Arkadaşlar chogath ile artık kazandık. 21-3-8, 21.000 altında oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde 52.000'le koskocaman bir yükseleni bir güzel diktik. Bakın tank oynuyoruz, 52.000 hasar attık. Kulelere toplam hasarda 14.200 yine gökdelenimiz dikildi. Chogath oynayın, oynatın efendim. En son şunu söyleyip kapatacağım. Arkadaşlar yorumların yanında hype puan özelliği var. Bunu kullanırsanız kanalımız önerilecektir. Destekleyenlere teşekkür ediyorum. Kendinize mükemmel bakın. Tavkaçar hoşça kalın. Bay bay.